An itibariyle tarlaya tekrardan giriş yapmak üzereyim. Epey bir sürüm yaptım. Az bir kısım kaldı. Onu inşallah nihayete erdireceğim. Ama video çekerken sürüm yapmak biraz güç oluyor. Önce bir deneyeyim. İnşallah becerebilirsem devamını getiririm. Beceremezsem kapatacağım. Çünkü birinci viteste sürüyorum. Tarlada buralar biraz çiğnenmiş gibi. Sürülmüyor çünkü. Evet, hidroliğimizi indirelim. Hidrolik zorlamaya başladı. Tekerler, özür dilerim. Ama güzel bir sürüm oldu. Şu kuşların ne olduğunu bir çözemedim. Bir sürü varlar. Şunu biliyorum da. Bu şekilde devam edemeyeceğim zannedersem. Çünkü patiler motoru zorluyor. Kapatmam gerekecek. Kaliteli bir sürüm olmuyor böyle bu şekilde devam edersem. Bayağı bir patiye düşüyor. Yıllar önce dedemin burada sürdüğü tarla videosu geldi aklıma. Çok hızlı sürüyor. Neden hızlı sürdüğünü şu an anlayabiliyorum. Burayı hızlı sürüp <laughs> yüksek gazla sürmemiz gerektiğini anladım. Şimdilik şöyle ufaktan bir gö- göstereyim. Motoru durdurmam gerekiyor. Yani daha doğrusu videoyu durdurmam gerekiyor, özür dilerim. Köyün alt kısmındaki ufak parça bir yerimiz. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Videolarla inşallah tekrardan beraber oluruz.